Arkadaşlar merhaba, ben Abdullah. Bugünkü test konumuz Toyota CHR. Aracımız 1800 cc. Aracımız hem elektrikli hem benzinli bir motora sahip. Dediğim gibi aracımız 1800 cc. Toplam aracın beygir gücü 122 beygir. Motorlu benzinli motorun gücü ise 98 beygir. Elektrikli motorla beraber toplamda 122 beygir güç üretiyor. Aracın özellikleri çok fazla ve çok fazla teknik veri olduğundan dolayı buradan bakarak söylemek durumundayım. Kusura bakmayın. Aracımızın azami torku 142 Nm tork, azami hızı ise 170 km saniye. 170 km saat. Aynı zamanda aracımızın 0-100'ü ise 11 saniyede aracımız 0-100'e ulaşıyor arkadaşlar. Elektrikli motorun torku ise 163 Nm tork. Batarya tipimiz nikel metal hibrit, NIMH diye geçiyor. Batarya kapasitesi ise 6.5 kW. Aracımız otomatik şanzımanlı, ECVT otomatik olarak geçiyor ve bu şanzımanlar gerçekten çok başarılı bir şanzıman. Aynı zamanda da motorla bayağı uyumlu çalışıyorlar. Kesinlikle şanzımanın geriden gelme gibi bir durumu yok. Bununla ilgili olarak zaten aracın içinden de sizlere tam olarak bir bilgi aktarımı sağlayacağız. Aracın karma yakıt tüketimi ise 3.8 litre fabrika verisi var. Araç o verileri yakalıyor mu? Çok rahat bir şekilde yakalıyor. Aracımızın bagaj hacmi biraz düşük. Bu ebatta bir arabanın daha fazla olması gerekirken 297 litre aracımızın bagaj hacmi var arkadaşlar. Aracımızın yine iç kısmındaki detayları da buraya verilmiş ama onları iç taraftan ben size anlatacağım. Genel olarak arabaya baktığımızda yani bu far kısımları zaten aracın tasarımını tamamen ön plana çıkartıyor. Bu kısımdan itibaren aracın hatları gayet belirgin şekilde tasarlanmış. Bunlar da aracın havasına ayrı bir hava katıyor arkadaşlar. Yine alt taraftaki marşpiyerlerin olduğu plastikler gayet büyük yapılmış. O kısımlardaki detaylar da gayet iyi. Arka tarafta bu şekilde gelen bir hattımız var. Bu da yine arabaya ve aynı zamanda da arabanın rüzgar sürtünme katsayısına büyük etki sağlıyor. Arka taraftaki farlar yine aynı şekilde bayağı büyük yapılmış durumda. Bunlar da yine arabanın tasarımına çok hoş bir güzellik eklemiş durumda. Buradaki Toyota logosu hibritlerde gördüğümüz gibi yine mavi. Bu arabada da yine aynı şekilde mavi bir detay uygulanmış. Arka tarafta gelen camımız, bu tarafta bir spoilerımız var. Buradan giren rüzgar buradan akımını sağlayıp buradan da araca ciddi anlamda bir baskı sağlayarak yol tutuşunu ciddi oranda arttırıyor. Aracın lastikleri gayet büyük ve bunlar da yine arabaya çok güzel bir hava katıyor. 225 50 18. Arka tarafta bulunan bataryalardan bildiğiniz üzere araç aynı zamanda frenleme yaptığınızda kinetik enerjiyle bataryanın dolumunu sağlıyor. Bu da daha tasarruflu bir sürüş yapmanızı sağlıyor. Şimdi aracın iç tarafını da size anlatayım arkadaşlar.
Aracımızın kapı yanları bu taraflar yumuşak plastik, buralarda da deri kullanılmış ama bu derinin işlemeleri gayet güzel. Aracın iç tarafında yine komple bu kısımlarda deri kullanılmış. Direksiyonumuzun orta kısmında yumuşak, buralarda da daha düz bir deri kullanılmış. Koltuklarımız yine aynı şekilde deri ve kumaş karışımı. Hatta yani buralar dahi deri. Kumaşa benziyor ama buralar dahi deri yapılmış. Aracın iç tasarımı da dışı kadar güzel arkadaşlar. Şimdi içine geçtiğimiz zaman yine detaylı bir şekilde konuşacağız. Bu taraflarda kahverengi bir deri kullanılmış. Bu da arabaya tamamen bir premium araba hissi veriyor ama B segmenti bir arabadan çok da bir beklentimizin olmaması gerekiyor. Aracın arka tarafı biraz kalabalık. Ondan dolayı orayı açmıyorum ama öbür koltuktan bakabiliriz. Bu tarafta da koltuğumuzda elektrikli bir düğme var. Buradan ayarını yapabiliyoruz arkadaşlar. Bagajına bir bakalım birlikte. Arka kapılar yine üstten açılıyor. Bu da arabaya spor bir hava katıyor. Bagajı açamadık. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Bagajımız yani aslında çok küçük değil ama şu taraftaki hacmi biraz küçük. O da bataryalardan dolayı bagaj derinliği küçük arkadaşlar. Ama yine de 4 kişilik bir aile için gayet yeterli seviyede. Aracımızın arka koltuklarına baktığımızda bebek koltuğunu koyduğumuz zaman burada aslında çok bir mesafe kalmıyor ve arka kısımda bir klostrofobik bir hava yaratıyor. Bu arka kısımda kullanılan buralar sert plastik. Zaten çocuğun oturduğu yerler komple çizilmiş durumda. Bunların kalitesi çok iyi değil. Yani arabanın arka kısmına aslında çok fazla önem gösterilmemiş durumda. Evet, arabanın dış tasarımından bahsettik. Biraz da içine geçelim. Arabanın sürüş dinamiklerinden ve iç tasarımından sizlere bahsedelim. Gelin içeri geçelim beraber.
I don't know nobody on my level, dripping sauce like a boss, plus I'm rocking heavy metal, yeah. I don't know nobody on my level, dripping sauce like a boss, plus I'm rocking heavy metal. I just want a bag, like a old lady. I'm backwood smoking, I don't own papers, pass that 808. That shit a dome shaker. Oh, bitch, you know I'm grinding like a pro skater. Baby mama bugging, I'm so quick to hit ignore. Buku bitches in my bed, I got scales all on my floor. I got money on the line, plus I'm clocking that galore. I got bitches kissing bitches, oh, them bitches go explore. I'm feeling way up, well, fuck it, I stay up. Put your bitch on my Snapchat while I fuck up I make her. She want a chance with me, cause she know I'm a rapper. I give a dick, but I never get feelings, cause shawty, I know what you after. Okay, yeah. They watching me, they watching me, they watching me. They watching me, they watching me, they watching me, yeah. They watching me, they watching me, they watching me. They watching me, Watching me, they watching me.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün Gürcan'la beraberiz. Gürcan da bugün bize misafir oldu sağ olsun.
Herkese selamlar.
Aracımızı birlikte inceleyeceğiz. Aracımızın anahtarından başlayalım. Anahtar bu şekilde. Anahtarsız giriş var arabada. Aynı zamanda anahtarsız çalıştırma var. Buradan start stop'tan bastığımızda aracımız çalışıyor ama şu an çalıştığını dahi duymuyoruz. Çok sessiz bir araba. O da elektrikli motorla çalışmaya başladığından dolayı öyle. Aracınızın eğer bataryası fullse 60 km hızı geçmediğiniz sürece araç elektrikli motorla gitmeye devam ediyor. Ve şu an sadece duyduğumuz bir akünün sesi, çok ince bir uğultu var. Ama mesela gaza bastığımız andan itibaren de tepkimeyle beraber benzinli motorda aynı anda devreye giriyor. Buradaki ekrandan da yine aynı şekilde aracımızın benzinle mi gittiğini, elektrikte mi gittiğini, şarj mı yaptığını tamamını görebiliyoruz. Aracın genel iç tasarımı olarak ben çok beğendim ama bir klostrofobik bir hava var Gürcan arabanın içinde.
Arabanın özellikle ön koltuklarında öyle bir havayı tam olarak hissetmiyorsun. Çünkü arabanın ön kısmı özellikle ekranlar ve onun dışında yapılan panel çok güzel yapılmış ve ön kısımda oturanların bu klostrofobik o kapalı, yani daha doğrusu basık havayı hissetmemesine özen gösterilmiş. Ama ne zaman ki arkaya geçiyorsunuz o zaman artık o baskıyı hissediyorsunuz. Özellikle biraz da boyunuz uzunsa kafanız tavana değiyor, sığamıyorsunuz arka koltuğa. Özellikle arka koltukta da bahsederken belki değiniriz. Diz mesafesi çok az. Yani normal bir insanın birazcık otururken sıkışacağını ben kolay, rahatlıkla söyleyebilirim.
Evet ya, arka taraf genelde bu araba işte 4 kişilik bir aile ama 4 kişinin 2 kişisi çocuk veya bebek olacak şekilde bence tasarlanmış. Çünkü yetişkin için arka taraf gerçekten dar. Ama dediğim gibi ön tarafta iki kişi otururken de çok rahat oturabiliyor. Bu ortadaki alan gayet yeterli.
Kesinlikle.
Bu kapı yanlarındaki genişlik o hissi biraz daha törpülüyor.
Bir de araba zannediyorum rüzgarla olan ilişkisini sürtünmeyi azaltabilmek için yukarıdan aşağıya doğru böyle bir ivme çizmişler araca.
Evet, evet.
O da arka kısımda tavana değmene sebep oluyor başının.
Evet. Ya şöyle, daha bu araba piyasaya çıkmamıştı. Hatta daha üretim haberleri bile yayılmamışken Toyota'da, fabrikada, daha doğrusu Toyota Motor'da bir tanıdığım vardı. O beyefendiyle sohbet ederken o bahsetmişti. Demişti Abdullah bak böyle bir araba çıkacak. Bu araba çıktığında mutlaka alın. Gerçekten araba çok güzel, çok başarılı bir araba geliyor dediler bu arabadan için. Bana birkaç fotoğraf göstermişti. Bu bahsettiğim 2016 yılının ortalarında.
Ve ben arabanın fotoğrafını gördüğümde bu araba gerçek değil, muhtemelen konsept bir araçtır diye düşündüm. Çünkü tasarım <laughs> inanılmaz güzel gelmişti.
Böyle çok fütüristik bir tasarımı var aracın.
Şimdi tabii yani şu an belki gözümüz aşina oldu arabaya ama normal şartlarda bu arabayı 2016 yılında direkt piyasaya çıkarsan ve bunun üretimi yapılacak desen belki insanlar inanmayabilirlerdi. Çünkü gerçekten şey, yani aracın konsept haliyle üretim hali birbirine inanılmaz derecede yakın. Hiçbir değişiklik yok desek yeridir.
Doğru.
O beyefendi, şimdi ismini söylemeyeyim ama kendisi videoyu izlerse bilir. Buradan da selam olsun kendisine. Aracın bataryasını ve mekanik özelliklerini çok övdü. Çok güzel bahsetti bu arabayla ilgili. Biz de onu referans alarak bu arabayı, bu araç benim kuzenimin aracı, ona tavsiye ettik. O da sağ olsun bizi kırmadı, aldı arabayı, memnun mu? 3 yıldır kullanıyor, gayet memnun. Onun da tek sıkıntısı arka tarafın biraz daha geniş olmasını isterdim diyor ama onun haricinde araç iyi. Bir de fren sisteminden biraz şikayetçi. O da elektrikli arabalarda ve hibrit arabalarda olması gereken bu. Şimdi normal bir arabadan inip buna bindiğinizde fren sanki biraz sizi geriye tepiyor gibi geliyor arkadaşlar. Ama öyle değil. Bunların şeyi bu. Olması gerektiği düzeni bu şekilde. Şimdi Gürcan, sana şöyle bir soru sorayım.
Hı hı.
Bir SUV alacak olsan bu arabayı tercih eder miydin?
Evet.
Edersen neden veya etmeyeceksen etmeme sebeplerin ne olurdu bu arabayı?
Şimdi öncelikle arabayla alakalı, yani tamamen bu sorduğun sorunun cevabı beklentilerinle alakalı.
Hı.
Eğer bir SUV alıyorsan, yani arabam geniş olsun diye SUV alıyorsan bu araba tercih edilmez. Neden? Geniş bir araç değil. Arkası daha basık ve dar. Bunu söyleyebilirim. Ama şehir içinde süreceksen aynı zamanda biraz daha hibrit bir motor olsun, elektrikli olsun, çevreyi daha az kirletir, karbon emisyonunu azaltır diye düşünebilirsin. Böyle hassasiyetleriniz olabilir.
Evet.
Ki bence de çok doğru ve yerinde bir hassasiyet. Bende de bu hassasiyet var. Onun dışında arabam az yakıt tüketsin, benzini de az tüketsin diye düşünüyorsan bu araba tercih edilebilir. Bu arabanın şöyle bir şey var. Evet, olumsuz yanları var. Ne dedik? Dar olması dedik ve frenleriyle alakalı bir olumsuz özellik söyledik ama arabanın olumlu yönü çok fazla.
Evet.
Bir kere araba çalıştırdığı anda o mekanik kalitesini ve elektronik kalitesini sana hissettiriyor.
Hissettiriyor.
Onun dışında araba gerçekten çok yumuşak gidiyor. Kasislerden geçerken çok yumuşak geçiyor.
Süspansiyonu falan gayet iyi.
Süspansiyonları çok güzel arabanın.
Ve 18 jant olmasına rağmen bu kadar güzel ve konforlu.
Evet. Yerden yüksek olmasına rağmen araba sarsmıyor. Hızlı giderken sarsmıyor.
Evet.
Kasislerden geçerken seni sarsmıyor ve arabanın yola yapıştığını, yol hakimiyetinin iyi olduğunu ben bir yolcu olarak şu anda hissediyorum.
Evet. Yani arabanın şeyi evet. Gerçekten yol tutuşu güzel.
Ben bu arabayı alır mıyım diye sorduğun zaman da ben bu arabayı satın alabilirim.
Evet.
Bu arabayı neden satın alırım?
Evet.
Bir, zaten tek yaşıyorum. Hani tek başımayım.
Evet.
Bu araba şu an çoluk çocuk olmadığı için benim için ideal. Onun dışında gerçekten dizaynı çok güzel bu arabanın. Ben dizaynını çok beğeniyorum.
Evet.
Dediğim gibi fütüristik bir dizaynı var aracın.
İç dizayn çok güzel.
Böyle bu araba Dizaynı da bir otomobil dahi yok zannediyorum. Yeni Corolla'ların da dizaynı biraz daha farklı oldu.
Evet. Yani buna biraz benzetmeye çalıştılar ama bunun şeyini yakalayamadılar.
Yakalayamadılar.
Bu araba bir sonraki yıl zannedersem biraz daha makyajlanmış bir haliyle gelecek. O zaman daha da bazı şeyler oturmuş olacak ama onun yine arka kısmı yine aynı şekilde biraz dar. Hatta ne kadar doğru bilmiyorum ama yine Toyota'dan bir beyefendiyle, üst düzey bir yöneticiyle görüştüğümde bu arabayı tasarımını yapan arkadaş bundan bahsetmişler.
Hı hı.
Toyota da fark etmiş. Demiş ki hani bu arabanın arka tarafı dar, biraz daha genişletelim falan diye ama
Belki Japonlara uygun olarak yaptıkları için öyledir.
belki de ama beyefendi şey demiş. Hayır, bu arabanın en ufak bir dizaynıyla oynarsanız ben bu işi yapmıyorum, bırakıyorum diye de beyefendi kesin ve net bir şekilde söylemiş.
Hmm.
Bak şu an bozuk bir yolda gidiyoruz.
Evet.
Hiçbir şekilde arabada şey yok, hissetmiyorsun.
Stabilize bir yol.
Araba bunu absorbe ediyor.
Kesinlikle.
Ya Japonlar gerçekten güzel araba yapıyor. Mekanik olarak çok sorunsuz arabalar yapıyor. Toyota'nın kalitesini biliyoruz ama biraz kaporta kısmı Japon arabalarında zayıf oluyor. Onun haricinde bu arabalarda bu tip sorunlarla karşılaşılmıyor.
Ben bir şey ekleyebilirim. Bir ufaktan bir şanzımandan da bahsedelim istiyorum.
Tabii.
Şanzımanı çok başarılı aracın.
Evet. Evet, hiç hissettirmiyor.
Vites geçişlerini kesinlikle hissettirmiyor.
Evet.
Yani belki kıyaslamak yanlış olacak ama bir Mercedes, bir Volvo klasında şanzımanı var aracın. Yani ben hiç vites geçişlerini hissetmiyorum.
Evet.
Sanki tek bir vites var ve biz o viteste hızlanıyor ve yavaşlıyor gibiyiz. Araba hiç vites değiştirmiyor gibi.
Evet, elektrikli arabalarda zaten öyle ama bu hibritlerde, diğer modellerde de böyle mi, onlara da bakacağım, bilmiyorum.
Hı hı.
Bunun tek eksi tarafı bu arabayı şeyde kullanamıyorsun. Manuel olarak kullanamıyorsun.
Hmm.
Sadece spor modu var ve drive modu var. Onun haricinde başka bir kullanım modu yok. Ben şimdi genelde benim arabam da otomatik ama ben bazen manuel alıp o şekilde kullanıyorum.
Hı hı.
Bazen de hoşuma gidiyor. Ama bu arabada zaten öyle bir beklentin yok. Öyle bir şeye de uygun değil.
Hı hı.
Yani spor bir kullanıma da uygun değil.
Konsepte uygun değil, evet.
Bunu alacaksın, sakin sakin kullanacaksın. Bak şu an bataryamız %50 dolu, ekranda gösteriyor.
Evet, görüyorum.
Ve şu an tamamen bedava geziyoruz bu arabada. Kendi kinetik enerjisiyle bataryayı şarj ediyor.
Evet.
Yaklaşık yarım saattir 50 kilometre hızı geçmediğim için bir tek rampayı çıkarken az önce benzinde kullandık.
Hı hı.
Onun haricinde hep elektrikli motorla gidiyoruz.
Bu çocukların akülü arabalarından bir fark yok aslında şu anda araba.
<laughs> Aynen öyle.
O da elektrikle gidiyor. Bu daha büyük bir batarya.
Peki şimdi ben oturduğumda koltuklar bana gayet rahat geldi.
Evet. Hı hı.
Senin boyun uzun, kalıbın biraz daha iyi. Seni de koltuklar sarıyor mu?
Hı hı.
Bu yanal destekler falan iyi mi?
Sarıyor. Kesinlikle evet. Sarıyor. Gayet iyi. Koltuk bana çok rahat hissettiriyor.
Sen de beğendin.
O anlamda evet.
Evet.
Bu arabayı zaten çekeceğiz diye konuştuğumuz zaman da ben nelerden bahsederim diye düşündüm. Çünkü teknik bilgim o kadar fazla değil. Bir kullanıcı olarak ortalama bir kullanıcı arabalarda, otomobilde neye dikkat ederse ben de onlara dikkat ettim.
Evet. Evet.
Koltuk gayet başarılı. Dediğim gibi ön kısmı arabanın çok başarılı.
Vites geçişlerinin çok başarılı olduğunu söyledik. Özellikle plastikleri çok güzel. Bu ön kısımda kullanılan.
Evet, iç yani şu kısım, alt kısım dahi yumuşak bir malzemeden yapılmış.
Hı hı. Evet.
Zaten ekran kalitesi güneş vurduğunda da akşam karanlığında da gayet güzel. Hatta akşam buralarda bir şerit şeklinde ışık yanıyor. Arabanın içine bindiğinde hani derler ya uçak kokpiti gibi, gerçekten uçak kokpiti gibi olmuş.
Ha, evet öyle oluyor.
Tek sıkıntısı bu tavanın siyah olması. Bu iyice arabanın içini basık yapıyor. Ama tabii arabanın o kadar çok artı yanı var ki bu eksi taraflarını bence absorbe edebilir.
Doğru. Bir de ben yanlış bilmiyorsam bu aracın sunrooflu veya cam tavanlı bir opsiyonu yok.
Yok, evet.
Keşke bir cam tavan koysalar bu kadar belki
İşte 2021 yılında çıkacak olan modelde sanki var diye biliyorum.
hissetmeyiz.
Çünkü internetten, yabancı sitelerden biraz baktığımda o tip var ama tabii bu konsept olarak mı yapıldı?
Hı hı.
Seri üretimde de bu şekilde devam edilecek mi? Ona çok hakim değilim.
Yani ben buradan olsa çok daha iyi olacağını düşünüyorum.
Evet.
Özellikle yukarısı da siyah olunca aracın içini belki olduğundan daha da dar hissettiriyor bize.
Evet. Ama mutlaka tabii bunu yapan mühendis arkadaşların bir bildiği vardır. Çünkü dediğin gibi bak aslında videonun başında söyledim, rüzgar sesi almıyor, rüzgar dayanımı, yol tutuşu gayet iyi.
Doğru. Evet.
Muhtemelen bunların tamamı düşünülerek yapıldı. Çünkü bu araba tamamen yakıt odaklı.
Hı hı.
Ne kadar daha az yaktırabilirsek o kadar bizim için daha iyidir diye bu arabalar hem de dediğin gibi emisyon değerleri, çevreyi kirletme olayı falan filan, zaten teknoloji artık tamamen o yöne gidiyor.
Evet. Doğru.
Yani bundan muhtemelen bir 10 yıl sonra fosil yakıt kullanan araçlar üretilse dahi bence gelişmiş ülkelerde tercih edilmeyecek.
Tabii Almanya dizel araçlarının herhalde üretimini durdurup neyi planlıyor?
Tabii mesela Norveç'te ciddi teşvikler vardı.
2040'tan itibaren dizel araç kullanımını.
Bununla ilgili bir tarih verilmişti.
Hı hı.
Tarih daha da geriye çekildi. Artık Norveç'te kesinlikle benzinli veya dizel araba kullanımı olmayacak. %100 elektrikli kullanıma geçilecek. Bence bizim ülkemizde de aynı şekilde bir teşvik olsa, ki oluyor, bazı teşvikler var.
Hı hı. Bu araçlarda ilk bir ÖTV indirimi çıkmıştı zannediyorum.
Evet. Yani bence artık herkes bu tarafa yönelecek gibi. Ben de istiyorum çünkü elektrikli motorlar hem çok daha güçlü, hem daha sessiz, daha konforlu.
Kesinlikle. Ya bir kere normal yaya olarak dolaşan insan için bile çok güzel bir şey.
Tabii.
Araba sesi duymuyorsunuz. Bizim özellikle bu büyük şehirlerde sıkışık trafiklerde insanların en fazla rahatsız olduğu seslerden birisi otomobil sesleri.
Tabii.
Bir de bazı insanlar tabii egzozlardan daha ekstra ses çıksın diye fazla fazla şey.
Ya o artık onlar çok 90'lı yıllarda kaldı artık, ona bence kimse girmesin.
Ama bu araçlarda da bu yapılmaz.
Süper spor bir araba olmadığı sürece o hani Honda'lardan, Şahin'lerden, ne bileyim Mercedes'in o eski kasalarından o sesleri çıkartmak için header egzozlar falan yapılıyor.
Doğru diyorsun.
Artık onların yapılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Doğru diyorsunuz.
Araban bir kere 3000 motorun altındaysa hiç o sesler de zaten seni tatmin etmiyor. Kuru gürültüden başka bir şey değil.
Doğru.
Bak şey de dikkatimi çekti. Şimdi bunu konuşurken motor sessiz, araba sessiz, dışarıdaki sesleri de araba aslında içine almıyor.
Hiç almıyor. Hı hı.
Yani tamamen şu an bir fanusun içinde gidiyormuşuz gibi.
Muhtemelen dinleyiciler de fark edecektir. Bizim sesimiz dışında çok az ses duymuşlardır.
Evet.
Az önce yanımıza kornaya basıldı.
<laughs>
Ben çok ince duydum.
Çok ince duydun, evet. Yani arabanın izolasyonu, ses izolasyonu da gayet güzel.
Çok başarılı.
Ben bu arabayla bir kere de havaalanından gelirken bir kullandım. Arabanın hızlanması, yüksek süratlerde gidişi de çok iyi. Hani şu an daha şehir içinde bunu çektik ama ben kullandığım için biliyorum, gayet başarılı.
Evet.
Arabanın 1800 motor bir araba gibi değil.
Hı hı.
Normalde 1.8 işte turbolu bir araba olsa efsane şeyler beklersin. Bunda öyle bir şey yok. Zaten 0-100 11 saniye. Ama yine hakkını veriyor mu?
Evet.
Veriyor Gürcan'cığım.
Ben şunu söyleyebilirim. Hani trafikte çok efendi sürücüler olur.
Evet, tam onların arabası.
Hızlanmazlar.
Evet.
Çok düzgün kullanırlar. Çok fazla kornaya dahi basmazlar. İnsanları taciz etmezler. Tam onlara uygun bir araba. Agresif kullanmaya uygun bir araç değil. Ben de biraz sürdüm.
Değil. Evet.
Orada fark ettim. Böyle bir anda hızlanayım, arabam aksın gitsin diyorsanız bu araba sizin aradığınız bir araba değil. Zaten bu araba SUV, SUV bu araba. Yani bu arabayla giderken daha sakin gitmelisiniz.
Evet.
SUV'ların en büyük dezavantajı neydi diğer markaların ürettiği SUV'ların? Çok fazla yakıt tüketiyorlar. Özellikle Ford Kuga'ları falan düşündüğüm zaman.
Evet.
Bu araçta öyle bir...
Kugalar 14-15 litrelere çıkıyor.
Evet, 3.8 aracın şehir içi ortalama yakıt tüketimi.
Bir de mesela şunu düşün, 3.8 ama elektrikli gidiyorsun. Mesela biz şu an yaklaşık yarım saattir hala elektrikli motorla gidiyoruz. Hiç sarfiyat yok.
Evet, hissediliyor.
Tamamen sıfır.
Akülü araç.
Yani örnek veriyorum, bataryası tam kapasite şarj olduğunda çocuğun okulu yakınsa, işte bir hanımefendi kullanıyorsa 10 gün boyunca çocuğunu okula bedava götürüp <laughs> getirebilir.
Evet.
Veya işte markete gidip geliyorsan sadece arabayla, bir tatil yerindeysen 10 gün 15 gün boyunca çok rahat bir şekilde markete gidip gelebilirsin. Sadece işte rampalarda ve biraz gaza dokunduğunuzda zaten ekranda bak hemen belli.
Evet, fark ediliyor.
Mesela şu an yeşil, biraz bak gaza bastım, hemen arka tarafta benzinli motorun devreye girdiğini gösteriyor.
Evet.
Buradaki logolar da çok iyi.
Çok güzel yapılmış.
Grafikler gayet iyi.
Elektrikli motorun devreye girdiğinde yeşil olması, benzinin girdiğinde sarı olması güzel.
Evet. Evet. Peki son olarak eklemek isteyeceğin başka şeyler var mı Gürcan'cığım bu arabayla ilgili? Şimdi bu arabayı genelde, bu arabayla daha doğrusu bir yaş sınırı ben görmüyorum.
Yok.
Genç arkadaşlar da alıp kullanabilir.
Kesinlikle. Bir kere dizaynı çok spor, çok güzel.
Emekli bir amca da alabilir. Bir teyze de alıp kullanabilir.
Tabii.
18 yaşında genç bir arkadaşımız da alıp kullanabilir.
Ben evet.
Herkese hitap eden bir araba.
Sınırlı bir kitleye hitap etmiyor. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Sürüşü çok keyifli. Özellikle bu arabayı sürmek çok keyifli. Yani bir kere sürdükten sonra daha fazla sürmek istiyorsun.
İstiyorsun, evet.
Çünkü dediğim gibi çocukların akülü arabaları gibi yani böyle benzini hissetmiyorsun ki benzinli motora geçtiği zaman dahi çok yumuşak çalışıyor.
Evet, onun sesi de onun izolasyonu da gayet iyi.
Aracı çalıştırdıktan sonra hiç ses çıkarmıyor. Yani normal park halindeyken stop yaptığında.
Evet, bu arada şeyi de çekelim. Arabanın bir de motor kaputunu açıp motoru da bir çekelim. O tarafı biz atladık.
Doğru onu.
Onu da çekelim, videonun baş tarafına koyarız. Sonunda <laughs> konuştuğumuz şeyi. Evet.
Gürcan'cığım, bugün böyle bir şehir içinde inceleme yaptık.
Hı hı.
Fırsatımız olursa daha uzun bir yolda daha detaylı, daha kapsamlı, daha teknik olarak bir daha bu arabayı ben incelemek isterim veya buna benzer bir araba yine beraber incelemek isterim.
Hı hı.
Bak mesela burada da şimdi Toyota Corolla var. O da yeni kasa Corolla.
Evet.
Bak onun da tasarımı çok güzel.
Ha nedir bu? Güzel.
Aslında yani Japonların zaten Honda ve Toyota tasarımlar hep aykırıydı.
Evet.
Tesla'da şöyle bir şey söylediler. Mesela Tesla bir araba çıkarttı ya, Cybertruck mıydı?
Evet.
Şimdi o arabanın tasarımı ile ilgili çok fazla eleştiri aldı, neden böyle yapıldı falan diye.
Çıkartacaklar herhalde. Doğru.
Bir YouTube kanalında bir abimiz şunu söyledi. Şimdi dedi size dedi bir yere size oturtturayım dedi. Sessiz bir odada birlikte oturalım. Gözünü kapat, bana işte Opel'in bilmem ne marka arabasını çiz desem çizemezsin dedi.
Evet.
Ama gözünü kapat, Volkswagen Beetle'ı çiz desem bana çok rahat hemen çok benzetemesen bile şeklini çizebilirsin dedi.
Doğru.
İnsanların aklına yer etmişti. Cybertruck'ı da sana çiz desem hemen eline alıp çizebilirsin dedi.
Çizer.
Aslında buradaki PR şeyi burada devreye giriyor.
Hı hı. Fark ediliyor.
Evet, fark ediliyor. Arabalarda bir farkındalık var. Japon arabalarında da bu var. Toyota bu son kasalarda özellikle CHR'da bunu daha da ön plana çıkarttı ve başarılı oldu mu?
Doğru.
Bence çok başarılı oldu. Bugün Audi'ye baktığımızda, Mercedes'e, BMW'ye baktığımızda onlar da hatlarını değiştirmeye başladılar. Onlar da daha keskin hatlara mesela yeni A3 inanılmaz derecede
Doğru. Hı hı.
aykırı bir araba olarak üretilmeye başlayacak.
Evet.
Şu an pandemiden dolayı üretim ne kadar durduysa da işte internet üzerinden arabaları takip ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda da bu korona belasından kurtulursak yeni arabaları dört gözle bekliyoruz.
Umarım. Umarım daha fazla hibrite geçilir.
İnşallah.
Çevreyi daha az kirletiriz. Gerçekten bu arabaların karbon emisyonu çok az, çok düşük.
Ya mesela bu sokağa çıkma yasaklarında sokağa 3 gün 4 gün yasaklar olduğunda sonra sokağa çıktığımızda havanın ne kadar temizlendiğini fark ettik.
Değil mi? Bir de yağmur yağdıysa hava ne kadar da temizleniyor.
Evet. İnanılmaz derecede nefes aldığını hissediyorsun.
Hı hı.
Şimdi bu tip arabalara dönüldüğünde muhtemelen 15-20 yıl sonra tamamen dünyamız tertemiz olacak. Tabii fabrika bacaları da teknolojinin yardımıyla filtreler falan filan, onlar da biraz daha çevreyi az kirletirlerse daha güzel bir gelecek inşallah bizleri ve çocuklarımızı bekliyor olacak.
Umarım. Hı hı. Evet.
Evet.
Bu araba gönül rahatlığıyla alınır. Hani son sözlerimi sen sormadan söylemiyorum.
Evet.
Gönül rahatlığıyla alınır. Bence sorunsuz bir şekilde binilir bir araba.
Evet, bataryası minimum 7 yıl garantili. Muhtemelen 7 yılın sonunda da Toyota iyi niyet garantisinden şundan bundan bozulsa değiştirir. Ben bozulacağını da pek imkan ihtimal vermiyorum. Çünkü bu arabanın teknolojisi ciddi anlamda güzel.
Evet, başarılı.
Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu arabayla ilgili bu kadardı. Son olarak şunu söyleyeyim. Ben de bu arabayı alır mıyım? Kesinlikle bu tarz bir araba alacak olsam bu arabayı gönül rahatlığıyla hiç düşünmeden alır binerim. Son olarak şeyi de ekleyeyim. Aracın bakım maliyetlerini, bu arabanın ilk bakımını 2017 modelde bir yılda kuzenim dolduramadı ama bir yıl olduğu için yine de bakımını yaptırayım dedi. Serviste 900 TL'ye yaptırmıştı. Bakımları da inanılmaz derecede ucuz.
Tabii.
Öyle çok pahalı değil. Evet, arabadan genel olarak puanlayacak olursam 10 üzerinden 9'u gönül rahatlığıyla veririm arkadaşlar.
Ben de.
Bir puanı da bu klostrofobik havasından dolayı kırıyorum. O olmasaydı 10 üzerinden 10, hatta 10 üzerinden 20 bile verebilirdim. Evet Gürcan'cığım, senin de son olarak söyleyeceğin bir şey varsa artık videomuzu burada kapatalım.
Ama son olarak beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ben davetime karşılık verdiğin için çok teşekkür ederim.
Keyifli oldu. Çok güzel oldu. Güzel bir çekim oldu. Ben de arabayı daha yakından tanımış oldum. Teknik verilerini öğrenmiş oldum. Yani böyle hibrit araçların daha çoğalmasını istiyorum. Umarım daha çoğalır. Diğer markalar, modeller de yapar. Biz yani yapıyorlar tabii, daha yavaş yavaş yapılıyor. Ha, biz onları da kıyaslama fırsatı buluruz umarım diye düşünüyorum.
İnşallah. Peki arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Şu an.